Merhabalar. Harika bir polinom sorumuz var. Soruyu okuyup çözümümüze geçelim hemen. Dördüncü dereceden bir px polinomu P0 0, P1 1 bölü 2, P2 2 bölü 3, P3 3 bölü 4, P4 4 bölü 5 olarak verilmiş. P5 kaçtır diye soruyor. Hemen altına yazıyoruz. P5'te 5 bölü 6'dır. Doğru mu? Tabii ki yanlış. Şimdi doğru yöntemle sorumuzun çözümüne bakalım. Evet, tabii ki 5 bölü 6 olduğu espriydi. Şimdi bizim px polinomumuz 0 verince 0, 1 verince 1 bölü 2, 2 verince 2 bölü 3 gibi devam eden değerler almış. Px polinomumuzu yazmaya çalışalım. Başında bir katsayı var. Baş katsayısı. Bu 0, 1, 2, 3, 4 kök olsaydı şöyle yazacaktım. X, x eksi 1, x eksi 2, x eksi 3 ve x eksi 4. Yalnız şu anda 0, 1, 2, 3, 4'ü koyduğumda cevaplar 0 çıkıyor. Ben 1 verince 1 bölü 2, 2 verince 2 bölü 3 çıkmasını istiyorum. Bakın önce şu 1 verince 1 çıkma işini halledelim. Px polinomumuzu alalım. Ax, x eksi 1, x eksi 2, x eksi 3, x eksi 4'ten sonra bir tane x ekleyelim. Dolayısıyla 1 koyduğumuzda artık uzun olan ifademiz 0 çıkacağı için cevap 1. 2 koyduğumuzda aynı şekilde, 3 ve 4 koyduğumuzda da aynı şekilde kendi cevabını verecektir. Ancak biz bir de bulduğumuz 1'i 2'ye bölmek, 2'yi 3'e bölmek, 3'ü 4'e bölmek. Dikkat ederseniz x'i bir fazlasına bölmek istiyoruz. O zaman gelin px polinomumuzu şöyle yazalım. Evet, bu uzun ifadeyi tekrar tekrar yazmak zorunda kaldığımız için ben de çok üzgünüm. Ama daha iyi anlaşılması için de bunu yapmamız lazım. Hemen şuradan işin rengini değiştirip ifademizin başına bir tane x artı 1 ekleyelim. Kontrol edelim. Hangisiyle kontrol edelim? 3 ile kontrol edelim. 3'ü yerine yazalım. 4p3 uzun olan ifademiz 0 oldu. Diğeri sonda kalan x de 3 oldu. 4p3 3 ise cevabımız 3 bölü 4'tür sağlıyor. Ne yapıyorduk? Patlatıyorduk burada. X yerine eksi 1 koyalım. Bu işlemi niye yapıyoruz? K'yı bulmak için yapıyoruz. Bakın burası eksi 1. Eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5. Artı x yerine koyduğumuzda eksi 1. Buradan a değerimiz eksi 1 bölü 120 çıktı. Şimdi daha fazla uzatmadan P5'i bulalım. A yerine eksi 1 bölü 120'yi yazalım. P5'i bulmak için x yerine 5 yazdığımda başa 6 diye katsayı geldi. Onu unutmayalım.
5 koyduğumda önce bir 5 gelecek. Sonra 1 eksiği 4, 3, 2, 5 eksi 4'ten de 1. Artı x yerine 5 koyduğum için 5. Burası zaten 5 faktöriyel olduğu için 120. Dolayısıyla 1 bölü 120 ile çarpılıp eksi 1. 6P5 4'e eşit çıkarsa P5 eşittir 4 bölü 6'dan 2 bölü 3 olacaktır. Sorumuzu çözdük. Şimdi benim sorum geliyor. Burada x artı 1 ile px'i çarptığımızda buradaki x artı 1 px'in karşılığı olan bu uzun ifadeye bölü olarak geldi. Paydada olan bu x artı 1 px'in polinom olmasını engellerse soruyu yanlış çözdük. Engellemezse doğru çözdük demektir. Sizce soruya yaptığımız çözüm doğru mu? Lütfen bunu yorumlara belirtin. Soruların devamı için videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Esen kalın.